Evet, e, tekrar merhaba. E, Flash'ta söylemiştim ama burada da basın mensuplarıyla beraberken söyleyeyim. yüz, yüz yıl önce atılan Cumhuriyetimizin temelleri, ağaçları, e, bugün yüz yıl sonra büyüdüğünü görmek, e, bunun bu şekilde coşkuyla tekrar artarak gitmesi bizi son derece mutlu ediyor. Cumhuriyet'in bu yüzüncü yılında buna, bu onura, bu e, <clears throat> genel duruma, e, gurura e, şahit olmak bizi son derece mutlu ediyor. Onun için Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. E, oyunu şöyle plan anlatalım. Bir baskıyla e, başlama planımız vardı. Rakibin e, oyun kurma ve pas opsiyonları vardı. Buna özellikle ilk otuz dakika baskıyı çok doğru ve şiddetli bir şekilde yaptık. Hatta yani yanlış hatırlamıyorsam tabelaya baktım. üçüncü dakikada iki tane pozisyona girdik baskıdan çıkardığımız. İlk yarı itibariyle <clears throat> otuzuncu dakikaya kadar oyun e, organizasyonu, oyun kurma, pozisyona girme, dört tane pozisyon var. Oyunu orada kopartabilirdik. Oyunu orada kopartabilirsek oyun başka bir şeye, özgüvene veya skoru almaya geçebilirdi. otuzda, otuzuncu dakikadan sonra neyi yapamadık? İlk gene topa sahip olup set oyununu oynarken çok çalıştığımız, dikkat ettiğimiz, tekrar hücum edebilmek için alacağımız pozisyonla ilgili merkezden uzak kalınca üçe iki bir geçiş yedik. Rakip bunu sonuçlandırdı. Yani avuta çıktı ama rakibe bu anlamda bir özgüven ve bir cesaret geldi. Sonrasında oyun dengeli bir oyuna döndü ilk yarı itibariyle otuzda kırk beş arası. Ee, bir tane de orada Onuachu'nun gene dördüncü herhalde öyle tam net karşı karşıya kaçırdığı pozisyon vardı. İkinci yarıda daha hakim olmamız lazımdı oyuna. Oyunu daha domine etmemiz lazımdı. Bunun için hamleler de yaptık. Bir tek Enis Bardi'nin pozisyonu var. Rakibe de uzaktan iki tane şut verdik. Ee, bir bölümünü iyi yaptık. Daha fazla üretken, daha şiddetli baskı, daha kenarlara rakip attığı zaman daha hızlı gitmemiz gereken, daha bireysel performans ortaya koymamız gereken maçlar bunlar. Bugün evet oyunu bazı bölümleri hoşuma gitti, bazı bölümleri eleştiriyorum. Ama her şeye rağmen bugün kazanmak için gerekli fırsatlar ve pozisyonlar elimizin altında vardı. Bu tür maçlarda kazanmak bizi daha çabuk hızlı ilerletecek. Çok çalışmamız gereken, çok tekrarlar yapmamız gereken, bireysel performansları, oyun performanslarını arttırmamız gereken net durumlar var. Onun için e, bazen oyun çık- çıkmayabilir, bazen tıkanabilir ama bireysel performans problem çözebilir. Biz biraz bundan da bu aralar uzağız ama gerekli fırsatları bugün kazanmak için yakaladık. Baskıları doğru yaptık ve bunun karşılığını e, alamadık. Karşılığını alsak da kazansak da bu konuşmayı gene aynı şekilde yapacaktım. Onun için e, devam edeceğiz, çalışacağız, çok tekrar yapacağız. Rakibe bundan sonraki maçlarında e, başarılar diliyorum.
Soru var mı? Ali Kemal Bey.
Sizin de belirttiğiniz gibi aslında ilk on beş dakikada kopacak bir maç çıktı bugün.
Özellikle kenar hücum oyuncuları içeriye kat ettiği zaman kenar savunma oyuncularının oyuna katılmasında sanki biraz yine hatalı oldu gibi Trabzonspor'un. Geçen haftaki soruyu soracağım. Veriler olmadığı için
Bizim kenar oyuncuların beklerim mi katılım açısından soruyorsun?
yani takım hafta soru yanılmış da olabilirim.
Yok yok. Hı.
Geçen hafta sordum, veriler olmadığı için sağlıklı cevap veremedim.
Fiziksel verilerden bahsediyorsunuz.
Mental ve fiziksel olarak bu söylediklerinizi yapabileceğimiz, yani geçmişi sorgulamak adına demiyorum. Mental ve fiziksel olarak bu dediklerinizi yapabilecek kapasitede bir oyuncu kadromuz var mı elimizde, yoksa eksikler mi?
Eksiklerimiz var. Ee, şöyle yani e, bazen tabii ki teknik adam olarak da bazı şeyleri e, bazen sorgulayabiliyorsun, e, bakabiliyorsun. Ee, birden oyun organizasyonlarına geçmek kolay değil. Buna uyum sağlamaya çalışan bir grup var ama biliyorsunuz bu çok tekrar getiren, dershanede çalışman, dışarıda pratik yapman gerektiren bir durum var. Bunun kararını e, oyuncuların performanslarını dışarıdan seyretmek için çalıştığın zaman, zamana yaydığın zaman daha net göreceksin diye düşünüyorum. Ama şu an itibariyle ağır gidiyor. Yani bunu net e, bir şekilde söyleyebilirim. Zihinsel tabii şöyle olabilir. Biraz belki karışık oyundan, kaotik oyundan daha planlı oyuna geçmek, tekrar dershaneye girmek, buna yorulmak zaman zaman e, zihinsel yorgunluklar yaratabilir. Bir de Trabzonspor tarihinde yani onuncu hafta dört mağlubiyet e, baktığında e, kolay bir süreç değil. sekiz haftanın dördünde mağlubiyet almak e, çok alışık olduğu bir durum değildir. E, bunu birden ortadan kaldırmak, biraz daha dengeli oyunlar oynayabilmek ve bunu daha iyi hale getirebilmek hem oyun hem de oyuncuyla e, olabiliyor. Bunu zaman içinde hep beraber neler yapabileceğimizi göreceğiz.
Başka soru var mı? Yok. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.